Evet arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan kurbanlıklar ile karşınızdayız. Videoları biz ileride yükleyeceğiz. Siz tabi izleyeceksiniz ama size ileriden ulaşacak. Biz bir iki hafta geriden geliyoruz diyelim. Şimdi şöyle kamera yanımda olmadığı için telefonla bir çekim yapacağım. Bu bizim seneye kurbanlık olacak danalardan. Bayağı bir toplamış kendinde görüyorsunuz. Parlamışlar maşallah, güzel olmuşlar. Danalarımızı şöyle gösterelim. 10 numara dana olmuşlar. Bu da bizim akbaşlardan. Kurbanlık danalarımız yaylım ile beslediğimiz danalar arkadaşlar. Bunlar kendi yaylımdan olan danalarımız. Oğlum bakayım, gel gel. Gel. Bu yakışıklımız bizim. Değil mi oğlum? Kendi yaylım danalarımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim, gelişimleri de bayağı bir oldu. Gelişmeye devam ediyorlar. Birkaçını verdik, birkaçı duruyor. En son sattıktan sonra inşallah satabilirsek hepsini. Birkaçını sattık. Elimizde 2-3 tane kaldı zaten, 6 tane kurbanlık var. Şu anda satışlarımız devam ediyor. Bu da montofon. Benim hoşuma giden danalardı. Bunun da gelişimi güzel oldu.
Ben kurbanlıkları gösteriyorum. Tabi burada küçükleri de var arkadaşlar. Küçük danalarımız hani köyde göstermiştik bunları da. Bunları çok. Bunlar da otlamaya devam ediyor. Maşallah maşallah. Yaylım. Şu bak çok gelişmeye başladı bu küçüktü ama. Yaylımın farkı yani bunlar. Şaröle güzel gelişirse bunu boğalık yapmayı düşünüyorum. Boğa adayı olabilir. Devam edelim. Şuradaki bak bizim siyah var. Siyah burada. Bak. Tehlike. Boynunu da çeviriyor iyice bize. Ne oldu oğlum? Bizim yer siyah danamız. Arkadaşlar. Birazdan suya çıkaracağız. Oradan suyu içerken de tekrar tekrar gösteririz. Şöyle yayıldı ortamı bir çekelim. Ufak ufak çekimler yapacağım. Akşama kadar inşallah bakalım. Niğde'nin yaylasındayız. İnşallah hayırlısıyla bereketli satışlar olacak inşallah. Yavaş yavaş suya çıkıyorlar arkadaşlar. Tarladan. Önde her zaman siyahlar. Bunlar lider ya. Bak. Önden hemen gidecek, suyu içecek. Geçelim su havdanına biz.
Suyunu içen diğer tarafa. Yandınız mı lan? İyi su içtiniz maşallah. Birazdan bir de tuz veririz. Tuz verdin mi baba? Tuz verelim mi? Tuz. Şunu şöyle gösterelim. Tuza bakıyor baba bunlar. Tuzunu verelim. Bir tuzlama yapalım, yalasınlar. Tuzu getir de tuzlayak. Tuzlayalım. Tuzu gördüler, saldırıyorlar baba. Merada tuz, su, ot. Üçü çok önemli. Gel, gel. Gel. Çağır baba. Gel. Gel buraya, gel. Anası geliyor bak. Yürü tuzunu bir yala, yürü. Yürü. Öğlen arası girdi. Bunlar dinlenecek birazdan. Tamam, yeter o ya. Yeter, yalasınlar. Şunlar çok hoşuna gitti ya tuz.
Nasıl hoşuna gitti. Merada kurbanlıklar için önemli şey arkadaşlar. Tuz, su, ot bunlar önemli şeyler. İnşallah daha iyi olacaklar. Ve otlarken gösteririz tekrar. Tuzdan sonra geviş aldılar, yattılar, güzelce dinlendiler arkadaşlar. Havada inşallah yağacak herhalde. Oğlum. Şimdi yayılıma kalkar artık. Aslanım benim. <laughs> Bunlar burada. Aslanım. Paşaların paşası bunlar. Haydi oğlum yayılın. Yayılma vakti geldi haydi. İyi gevişleniyorlar ama ha. Haydi. Ey maşallah. Şöyle bir kaldıralım bunları, sürelim değil mi? Bunlar da buzağlar arkadaşlar. Kısa bir bölüm gösteriyorum. Tosunlardan hariç çok çıkmamaya çalışacağım da. Bunlarla ilgili ayrı bir video yapacağım yani. Yaylada güzel bir video çıkaracağım inşallah. Buzağlarımla ilgili, sağımla ilgili, yaylımla ilgili. Böyle kapalı, üstü çadırlı bir yer. Yağış gelecek birazdan. Tosunlar yaylımda. Bunları da kısa bir süre göstereyim dedim şöyle. En son doğan karşıda şu. Küçük bak buraya baktı. Güzel buzağlar maşallah yerinde.
Evet arkadaşlar. Çok güzel ve fena bir yağış oluyor. Yaylanın içerisinde şu anda. Rüzgarlı. Yağış on numara fakat. Bakalım inşallah. Hayvanlarımıza, mallarımıza ziyansız, ziyansız atlatırız. Dışarı çıkıp gösteremiyorum ortamı da şöyle çekeyim. Bostana doğru yağıyor. Çok fena bir dolu yağışı geldi arkadaşlar şu anda. Ortam bembeyaz oldu. Allah yardımcımız olsun. Şu yaylanın işte zor yanları. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dışarı bile adım atamıyorum şu anda. Babam gibi hayvanlarla ne yaptı bilmiyorum. Ortam çok fena arkadaşlar. Feci bir dolu yağışı var. Buzağlara inşallah bir şey olmamıştır. Çok fena, bakın şuna. Dolu yağışından sonra arkadaşlar kurbanlıkların yanına doğru gidelim. Yayılıma devam ediyorlar mı bakalım bir. Hafif bir ince yağmur yağıyor. Şu anda ortam güzelleşti ama gerçekten mahsuller için, tarlalar için çok hızlı ve şiddetli bir dolu yağış oldu. Dışarı çıkıp yani hiçbir şeye bakacak an bile bulamadım. Saniyesinde geldi, saniyesinde gitti diyebiliriz. Şimdi gideceğiz. Hayvanlarımıza bakalım, kontrol edelim. Bir sıkıntı var mı? Ona göre tekrar çekimimize devam edelim arkadaşlar. Siz de bu sırada tabi kanalımıza destek olmayı, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi yayılıyorlar. Birazdan tıkarık zaten. Şu an üzeri şöyle yaysın.
Evet.
Lan dur, dur.
Vay.
Dur.
Durun dur.
Dur. Şimdi. İyi şemsiyeyi deldi mi yoksa?
Vallahi acayip suluyor da.
Çok sertidi.
Oraya almadı mı?
Kuru kalmışsın.
<laughs>
Doludan sonra yaşla yayılıyorlar biraz. Ne oldu lan? Yürü bakayım. Hadi. Yayılsınlar şöyle. Şuralara bir yayılsın biraz. Vuruş vuruş olmuş. He? İnce bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Yağmıyor diyemeyiz şu anda. Havadan ince bir yağış var. Kurbanlıklar yağışa karşı, her şeye karşı çok iyiler maşallah. İşte arkadaşlar, mera hayvancılığındaki hayvan dayanıklılığı buradan gelir. Meranın hayvanı meraya uyum sağlar. Siz ahırdan bir hayvan getirin. Bu doluya karşı bırakın bakayım ne olurdu. Sabaha çıkamaz, sabaha. Bu da buruşur kalır. O yüzden aşama aşama bu işler. Aşama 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 ilerleyeceğiz. İnşallah en güzel şekilde de. Bakın o tarafa da yağıyor. Aşama aşama öğrenerek devam edeceğiz. Yayla oğlum. Dolu. Akşam üzeri yaylım bitince içeriye giriş şekli başladı arkadaşlar. Bakalım. Gel oğlum gel. Bak nasıl geliyor arkadaşlar bak. Akşam saat 8 arkadaşlar. Hava kararmak üzere artık.
Lan! Yürü! Yürü! Bu niye burada baba? İçsin suyunu. Yürü! Yürü!